Dönüş neredeydi? Aa!
Eyvah, kırıldı.
Sakın bakma.
Tamam.
<laughs>
Sizi bulacağım. Neredesiniz?
Ben buradayım.
Seni duydum anahtar.
Okan, ben buradayım.
Demek bu taraftasın.
Hayır hayır buradayım.
Aha, bu sefer yakalayacağım.
<laughs>
Yakalayacağım. Aa, çocuklar, çarpmak üzere olduğumu neden söylemediniz?
Affedersin Okan. Bizi affet.
Tamam ama bir dahaki sefere sakın böyle yapmayın. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba Mater. Merhaba McQueen. Uzun zamandır görüşmemiştik.
Merhaba. Merhaba.
Ee, anlatın bakalım bu sefer ne oldu?
Ben süre tutup yarış yapıyordum. McQueen, hazır mısın? Evet, hadi başlat. Yerini al. Dikkat. Başla. İleri. Woohoo! dokuz saniye. Mükemmel sonuç. Daha hızlı sürebilirim. Dene bakalım. Yerini al. Dikkat. Başla. Bitti. Sekiz buçuk saniye. Yeni rekor. Heh, ben bu pisti gözüm kapalı bile tamamlayabilirim. Ha? Acaba yapmasan mı? Endişelenme. Hadi başlat. Heh, yerini al. Dikkat. Başla. Dikkatli ol. Dönüş neredeydi? Aa!
Aa! Mater yardım et! McQueen hemen geliyorum. Ee, sen iyi misin? Ee, başım dönüyor. Ben seni bir tamirciye götürürüm. Sıkı tutun.
Hmm, anlaşıldı. McQueen, gözümüzü yoldan hiçbir zaman ayırmamalıyız. Bakalım neyin varmış. Bu tarafında bir şey yok. Aa, sol çamurluğu ezilmiş.
Peki tamir edebilir misin?
Tabii ki. Bir çekice ihtiyacım var. Hadi başlayalım.
Ay. Oy. Acıyor.
Dayan biraz.
Sana yapma demiştim.
İşte bitti. Yeni gibi oldu. Hazır gelmişken görüşünü de kontrol edelim. Neyse ki ambulans da tamire gelmişti. Ambulansın gözleri kontrol etmek için bir tablosu var. Şimdi buradaki şekillerin ne olduğunu söyle bakalım.
Bir bakayım.
İlk satırda ne görüyorsun?
Dört. C.
Aferin. Peki ikinci satırda ne görüyorsun?
İkinci satırda üç. Üçüncü satırda beş. En son satırda dört.
Anlaşılan gözlerin çok iyi görüyor McQueen.
Aferin McQueen. Hadi gel de sana benzin katayım. Benzinlik? Sende yarış arabaları için benzin var mı? Benim benzinimi herkes kullanabilir. İyi yolculuklar. Teşekkürler benzinlik. Teşekkürler Okan. Artık gitmeliyiz.
Hoşça kal McQueen. Hoşça kal Mater. Sakın unutma, yolda giderken gözümüzü yoldan asla ayırmamalıyız.
Haklısın. Güle güle.
Güle güle. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam edebiliriz. Tornavida, anahtar. Anladım. Saklanmışlar. Onları bulmamı bekliyorlar. Sizi bulacağım.